Ya Biri beyanat veriyor muhterem müminler. Biri beyanat veriyor. Rakı bu milletin milli içkisi olmalı diyor. Ya rakı bu milletin milli içkisi olmalı diyor. Bir gazete kupürünü mümin kardeşim kesmiş geçen cuma hocama verin demiş. Altı ayda Türkiye'de otuz altı milyon litre içki tüketilmiş. Altı ayda Türkiye'de otuz altı milyon litre içki tüketilmiş. Hatta geçen beş seneyi de sıralıyor. Falan senede falan miktar, falan senede falan miktar. Muhterem Müslümanlar, çok garip. Şu gördüğünüz bir gazetenin kupürü. Yani altmış beş milyona hitap eden bir gazetenin kupürü. Burada diyor ki, alkole başlama yaşı on altıya kadar düştü diyor. Ortaokul talebesi uyuşturucu kullanmaya başladı muhterem Müslümanlar. Ya ortaokul talebesi, biliyorsunuz ilkokul on iki yaşta bitiyor aşağı yukarı. on üç, on dört, on beş, on altıya doğru çıkın. Ortaokul talebeleri arasında sigara zaten belli. Şu kadar yumurcaklar şuradan giderken bazen görüyorum sigara içiyor. Ya, toplanmışlar üç dört tanesi bir yerde sigara içiyorlar. Ondan sonra yavaş yavaş onların arasında bir başkası gelip oturuyor. Ulan diyor benim sigara daha çok keyif verici. İstersen bir yakın bakalım şundan diyor. Genci orada o yavrucağızı avlamaya başlıyor. Daha ortaokul talebesi. Ve muhterem Müslümanlar, bakınız bu altmış beş milyona sesleniyor. Alkolizm aile düzenini de bozuyor dedikten sonra cemaatime bunu olduğu gibi okuyacağım. Alkol bu millet için rakı ve emsal içkiler ne büyük facia ve felakettir, kulağınız duysun diye. Araştırmalara göre Türkiye'de Türkiye'deki boşanmaların yüzde sekseni, Müslümanlar, Türkiye'deki boşanmaların yüzde sekseni, aile içi şiddet ve kavgaların yüzde yetmişi, ırza geçmeler ve tecavüzlerin yüzde altmışı, cinayetlerin yüzde seksen beşi, trafik kazalarının yüzde altmış biri, intiharların yüzde elli sekizi içkiden ve alkolden geliyor diyor. Arkadaşlar.